İşçi, esnaf ve çiftçi emeklilerinin aylıklarına ise altı aylık enflasyon kadar, yani yüzde on yedi virgül beş oranında zam yapılacak. En düşük emekli maaş zammı ne kadar olacak, yüzde kaç? iki bin yirmi üç Ocak zammı için emekli maaşı hesaplama işlemleri başladı. Temmuz zammı ile birlikte iyi bir artış yaşan emekli maaşı bu kez Ocak zammı ile birlikte değerlendiriyor. altı aylık enflasyon oranı sonrası ortaya çıkacak yeni emekli zam oranı en düşük ve en yüksek rakamları ortaya çıkarak. Milyonlarca vatandaş S S K ve Bağkur yeni emekli maaşı ne kadar olacak sorusuna yanıt arıyor. altı aylık veride ilk üç ay geride kaldı. Emekli zammı hesaplama işlemleri başladı. Peki, Ocak iki bin yirmi üç emekli maaş zammı ne kadar olacak? İşte, detaylar. Emekli zammı iki bin yirmi üç Ocak hesapları yavaş yavaş ortaya çıkıyor. TÜİK tarafından açıklanan enflasyon oranları sonrası netleşecek Ocak zammı şimdiden emeklilerin gündemindeki yerini aldı. S S K ve Bağkur emeklileri en düşük emekli maaşı için araştırmalara başladı. Beklenti anketleri ve üç aylık enflasyon verisi ile hesaplar yapıldı. Peki, yeni emekli maaşı ne kadar, kaç T L olacak? İşte, emekli maaş zammı hakkında merak edilenler. Temmuz zammı emekli ve memur için oranlar şöyle ortaya çıkmıştı: altı aylık enflasyon oranı, kırk iki virgül otuz beş S S K ve Bağkur Temmuz zammı, kırk iki virgül otuz beş memur enflasyon farkı, otuz dört virgül seksen beş memur toplu sözleşme zammı, yedi memur ve memur emeklisi zam oranı, kırk bir virgül altmış sekiz Temmuz zammı ile en düşük emekli maaşı üç bin beş yüz T L olarak belirlendi.